Bir ailede hicrete hazırlık noktasında en köklü ihtiyaç nedir? En köklü ihtiyaç Allah'a Celle Celaluhu güvenmektir. En köklü ihtiyaç budur. Ve bu Allah'a güven meselesi bir olayla karşılaştığımızda ortaya çıkabilecek olan bir duygu değildir. Bunun bilgi boyutu var, önceden oluşturulmuş olması lazım. Bunun tefekkür boyutu var, önceden oluşturulmuş olması lazım. Bunun hayatın içindeki bazı pratikleri var, önceden bunların yapılmış olması lazım ki insanın o es-sikatu billah dediğimiz, yani yürekten Allah'a güvenmesi, Allah'a tevekkül edebilecek kadar Allah'a inanmasının oluşması lazım. Mesela örnek veriyorum, bilgi boyutu Allah'ı tanımayla ilgilidir. Bunun önceden olması lazım. Yani ben diyelim ki bir hicretle karşılaştım. Oraya gittiğimde Allah'ın beni zayi etmeyeceğini, bu Allah'ın çağrısına icabet ettiğim için Allah'ın beni koruyup kollayacağını, bunu o anda 2-3 sayfa okuyarak oluşabilecek bir bilgi, oluşabilecek bir iman değildir bu. Bunun için önceden benim teorik tarafını, bilgi tarafını hazırlamış olmam lazım. Bunun bir tefekkür boyutu var. Tefekkür boyutundan kastım şudur. Yani mesela diyelim ki Kur'an-ı Kerim'de bize peygamberlerin kıssalarının anlatılmasının nedeni bize öğretilen kavramların pratik karşılıklarını görmektir. Sana diyelim ki Allah tevekkülü öğretiyor. İşte Musa peygamber üzerinden nerede tevekkül etmen gerektiğini, tevekkülün ne olduğunu ve tevekkülün sonucunda ne olduğunu sana bir kıssa üzerinden anlatıyor. Bu da işin tefekkür boyutudur. İşte benim bunu mesela tefekkür etmiş olmam lazım. Örnek veriyorum. Ya şöyle bir manzaranın fotoğraf olarak benim zihnimde bulunması lazım. Önünde bir şey var, deniz var. Arkanda Firavun'un ordusu var. Yanındakiler mızmız ediyorlar. Yakalandık, yandık, bittik diyorlar. Sen de hayır diyorsun. Rabbim benimle beraberdir ve Rabbim beni zayi etmez. Böyle bir fotoğrafın benim zihnimde fotoğraf olarak bütün canlılığıyla bulunuyor olması lazım. Bu nasıl olacak? O bilgi üzerinde düşündüğümde, onu tahayyül ettiğimde bugün bunun karşılığı ne olabilir? Biz nasıl böyle bir durumla karşılaşabiliriz diye düşündüğümde tefekkür boyutunu karşılamış olurum. Bir de hayatta bunun pratik karşılıkları var. Mesela örnek veriyorum pratik karşılığı. Diyelim ki benim bu telefonum var ve benim buna çok ihtiyacım var. Ben bu telefonu kullanıyorum ve bu telefona ihtiyacım var. Bir kardeşimiz de geliyor bana diyor ki İslam'ın bu telefona ihtiyacı var. Şimdi ben bu telefonu verdiğim zaman benim kendi işlerim aksayacak. İşte bu pratiktir. Yani gündelik hayattaki evet ben bunu vereceğim ve Allah beni zayi etmeyecek. Ben bunu Allah'ın dinine vereceğim. Allah da benim ihtiyaçlarımı kendi katından bir rahmetle benim ihtiyaçlarımı giderecek. Bu da benim bunu gündelik hayattan küçük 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 benim bunu şey yapmamdır, öğrenmemdir. Hakkı söylemem gereken bir yer var. Hakkı söylediğim zaman başıma iş gelecek. Bunu biliyorum. Yani bana zararı olacak bu durumun. İnsan olarak da korkuyorum. İşte bu bir pratiktir. Allah beni eğitmek ister. Ben diyeceğim ki ben bunu söyleyeceğim. Sonucu ne olursa olsun Rabbim beni zayi etmeyecek. Çünkü ben onun hatırı için bunu söylüyorum. O da beni koruyacak. Pratik bir hayatın içerisinden bunu şey yapmış olacağım. Bunu öğrenmiş olacağım misal gibi. Bunun gibi hayatın içinde Allah'ın bizi eğitmek için karşımıza çıkardığı bazı böyle gündelik hadiseler var. Allah'a güveni öğrenirsin. Allah'a güven oluştuğu zaman zaten Allah beni bir şeye çağırdığı zaman, benim de beşeri olarak zaaf gösterip korktuğum zaman önceden yaptığım bu hazırlık benim imdadıma yetişecek. Ben diyeceğim ki hayır, Allah beni zayi etmez. Bu hicret daha önceki şu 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 olaylarda nasıl Allah beni zayi etmediyse bu olayda da Allah beni zayi etmeyecek diyeceğim, öğreneceğim. Ama mesela biri geldi bana hadi abi hicret edelim. Benim bu saydıklarımla hiçbir ilgim yok. O 2 gün içerisinde benim kendimi toparlamam, bu zikretmiş olduğum şeyleri oluşturmam, bunlar mümkün değil. En önemli mesele hicret ederken Allah Celle Celaluhu'ya olan güvenin oluşmuş olması önceden. İkincisini de derste anlattım zaten. Bağımlılıklarımızın olmaması.